Elvan! Elvan!
Gene dükkan, fabrika baban deyip durma!
En güzel yıllarım hapishanelerde geçti. Yasaların dışına itildim.
Tanju Korel on Ekim bin dokuz yüz kırk dört tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Galatasaray Lisesi'nden mezun olan Korel eğitim hayatına iktisat üzerine Fransa'da devam etme kararı aldı. Ancak hayatının dönüm noktalarından biri olarak nitelendirebileceğimiz bir olay onu üniversite eğitimi almaya gitmiş olduğu Fransa'dan uzaklaştırdı. Tanju Korel'in annesine olan bağlılığı büyük bir etki bırakmıştı. Lise yıllarında futbol takımının başarılı bir kalecisi olarak tanınan Korel, annesinin Salihli Yardımseverler Derneği Başkanlığı gibi toplumsal alanlardaki başarılarından da gurur duyuyordu. Annesi iki kez yılın kadını ve bir kez yılın annesi seçilmişti. Salihli'de Mücella Anne olarak tanınan bir isim olmuştu. Futbol kariyeri parlak bir şekilde ilerlerken Fransız Ligi'nden Marsilya takımından transfer teklifi alan Tanju Korel, hayatının bir döneminde büyük bir depremle sarsılan Salihli'ye dönmeye karar verir. Bu olayın ardından hemen Türkiye'ye dönen Korel, ülkesinde bir üniversiteye kaydoldu. Tanju Korel'in hayat hikayesi hem sporculuğu hem de annesine duyduğu derin sevgiyi içinde barındıran dokusuyla dikkat çekiyor. Tanju Korel'in hayatı tesadüflerle dolu bir serüvenle başladı. Perde dergisinin düzenlediği artist yarışmasına katılan Korel ilk çıkışını Murat Soydan'ın ardından ikinci seçilerek gerçekleştirdi. bin dokuz yüz altmış altı yılında katıldığı yarışma ona sinema dünyasına giriş kapılarını araladı. Sinema kariyerine Eşkıya filmiyle başlayan Tanju Korel, annesinin başlangıçta sinemaya karşı çıkmasına rağmen kısa sürede gösterdiği başarıyla annesinin gurur kaynağı oldu. Yeşilçam'ın önde gelen yapımlarında yer alarak adından sıkça söz ettiren Korel, İstanbul Dehşet İçinde, Seni Affedemem, Aşkın Merhameti Yoktur, Kadın Düşmanı, Yanık Kalpler, Her Zaman Kalbimdesin, Kara Öfke, Anjelik ve Deli İbrahim gibi filmlerle izleyiciyle buluştu. Tanju Korel hızla yükselen bir yıldız olarak Yeşilçam sahnesinde adını duyurdu. Oynadığı birbirinden etkileyici rollerle izleyiciyi kendisine hayran bırakan Korel, sinema dünyasında kalıcı izler bırakan bir oyuncu olma yolunda emin adımlarla ilerliyordu. Ses dergisinde bin dokuz yüz yetmiş senesinde hakkında çıkan bir haber Tozlu Magazin Net'e şöyle aktarılmıştı. Türk sinemasının bir tek filminde oynayan Hüseyin Alp'i saymazsak en uzun boylu jön premieri Tanju Korel yerli sinemadaki bütün rekorlara rahmet okutacak bir rekor kırdı ve iki ayda, yani kılı kılına altmış bir günde yedinci filmi bitirip sekizincisine başladı. Ölüm Çemberi, Asi ve Cesur, Kara Leke, Yiğitlerin Türküsü, Bölünmeyen Bilekler, Yiğitlerin Dönüşü, Ben Ölmedim, Bu satırları okurken Tanju Korel, Aslan Yürekli Mahkum filmini tamamlayarak eğer sürmenaj geçirmezse bir yenisine başlama hazırlığında. Tanju Korel de durumun biraz garip olduğunun farkında. Herhalde dünyanın hiçbir yerinde bir artist iki ayda sekiz film çeviremez diyor. Peki siz neden çevirdiniz sorusunu soranlara ise bu durumun nedenini şöyle açıklıyor. İlleri var bizim ile benzemez diyen türküdeki gibi Yeşilçam'da diğer ülkelerin sinemalarına benzemiyor. Dışarıda bir artist yılda en fazla beş film çevirince herkes hayretler içinde kalıyor. Bizde durmuş, oturmuş, kendini kabul ettirmiş starlar yılda on on iki film çeviriyorlar. Bu normal karşılanıyor. Yine Türk sinemasının kurallarından biri de şudur. Avantür filmlerde bir yere gelmek isteyen jön bir süre çok fazla film çevirmek zorundadır. Ben de bu yüzden çok filmde oynuyorum işte. Her filmime ilk filmmiş gibi şevkle başlıyor, her filmde kendimi aşmaya, yeni şeyler yapmaya gayret ediyorum. Sinemanın kolektif bir iş olduğunu unutmadan setteki arkadaşlara en küçük bir güçlük çıkarmamak için azami bir gayret gösteriyorum. Bütün bunlara karşı istediğim tek şey var. Seyircilerime daha iyi şeyler verebilecek bir yere ulaşmak der.
Yanacağım kadar yanmışım ben. Kaderde ölmek varsa, senin uğruna ölmek evladır.
Tanju Korel'in bir de askerlikten kaçma macerası vardır. O dönemde hakkında çıkan haberlerde şunlar yazılıydı. Askerlik şubesinden aldığı hastane sevk kağıdıyla firar eden Tanju Korel, polis tarafından her yerde aranıyor. Asker kaçağı olarak polis tarafından yakalanarak Fener Askerlik Şubesi'ne teslim edilen Korel, şube tarafından muayenesi yapılmak üzere askeri hastaneye gönderilmiştir. Hastaneye sevk kağıdını aldıktan sonra firar eden Tanju Korel'in yakalanması için askerlik şubesi Emniyet Müdürlüğü'ne yazı yazmıştır. Bir haftadır Emniyet Müdürlüğü'nün memurları tarafından gece gündüz aranan Korel hiçbir yerde iz bırakmamıştır. İlgililer biz Tanju'yu bundan bir süre önce film setinden yakalayarak Fener Askerlik Şubesi'ne teslim ettik. Kendisi Askerlik Şubesi tarafından muayenesi yapılmak üzere askeri hastaneye sevk edilmiş fakat Tanju Korel hastane yerine firarı uygun buldu. Vatani görevden kaçmasına anlam veremiyoruz. Gelsin kendiliğinden teslim olarak kıtasına gitsin demişlerdir. Yeşilçam'a yakın çevreler Tanju Korel'in askerden kaçmasını yarım kalmış filmleri bitirmek için yaptığını öne sürerek beş film şirketiyle yarım kalmış filmleri bitirmesi lazım geldiği için bu yolu seçti demektedirler. Tanju Korel bu arada kendisi gibi sinemamızın yıldızlarından olan Hülya Darcan'a kaptırdı gönlünü. Film çekimi sırasında tanışmışlardı. Aslında Tanju Hülya'yı önceden resimlerden görmüş ve çok beğenmiş. Tanışınca da çok iyi arkadaş olmuşlardı. Ama Tanju'nun içindeki aşk her geçen gün büyüyordu. Bir gün dayanamayıp Hülya'ya evlenme teklif etti. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında nikah masasına oturdular. Bu evlilikten Zeynep ve Bergüzar adında iki tane kız çocukları dünyaya gelir.
Hülya Darcan bin dokuz yüz altmış yedi senesinde oyunculuk kariyerine başlamış fakat evlendikten sonra oyunculuğa ara vermiştir. Yeşilçam dünyası Hülya Darcan'ın niçin oyunculuğu bıraktığını merak edip durdu yıllarca. Fakat gerçek yıllar sonra ortaya çıktı ki eşi Tanju Korel onun oyunculuk yapmasını istemiyordu. Onu Yeşilçam piyasasından çekip almıştı kocası. Hülya Darcan ise o dönem Tanju Korel'e aşık olduğu için onun bu isteğine boyun eğmişti. Hülya Darcan o zamana kadar yetmiş filmde oynamıştı oysa. Hülya Darcan bin dokuz yüz doksan senesinde Kara Elmas isimli T V dizisiyle oyunculuğa yeniden dönüş yaptı. Bu dizide gerçek hayattaki eşi Tanju Korel'in eşini canlandırıyordu. Zaten yeniden oyunculuk yapması bu sayede olmuştur. Korel ailesi dışarıdan çok mutlu, huzurlu bir aile tablosu çizse de kızları Zeynep Korel'in yaptığı açıklamalar çok başkaydı. Amerika'da evlere temizliğe gittiğini açıkladıktan sonra annesi Hülya Darcan ve kardeşi oyuncu Bergüzar Korel Ergenç'le kanlı bıçaklı olan Zeynep Korel, aile içi şiddeti babalar gibi yaşadım. Ne çocukluğumu bildim ne genç kızlığımı. Çok travmatik bir çocukluk geçirdim. Hem annemden hem babamdan çokça dayak yedim. Evdeki cinnetin haddi hesabı yoktu. Bu nedenle hassas bir yapım oldu. Evet, babam da beni çok dövdü ama annemin bende bıraktığı hasar çok fazlaydı. Aile içi şiddeti babalar gibi yaşadım. Babamın annemi aldatmasını görerek büyüdüm. Annem Hülya Darcan sürekli aldatılan, itilen, kakılan bir kadındı. Babama hep benim yüzümden katlandığını söyledi. Hep kendimi suçladım. yedi yaşımdayken Bergüzar doğdu. Annem Bergüzar'ın bütün sorumluluklarını bana yükledi. Bergüzar'ın velisi bendim der. Tanju Korel ve Hülya Darcan'ın diğer kızları Bergüzar Korel ise annesi ve babasının yolundan giderek oyuncu olmayı seçmiştir. Babası Tanju Korel komadayken Bergüzar Korel oyunculuk teklifi alır. Fotoğraflarını gören Panafilm, Kurtlar Vadisi Irak için görüşmeye çağırırlar. Mümkün değil der Bergüzar. Babam komada der. Annesi devreye girerek kızını ikna eder, baban bu görüşmeye gitmeni isterdi der. Oyunculuk teklifi almasından birkaç saat sonra Tanju Korel hayatını kaybeder. Film iki bin altı Şubat'ında gösterime girdiğinde herkes Tanju Korel'in güzel kızı Bergüzar Korel'i konuşuyordu. Tanju Korel yirmi bir Eylül iki bin beş yılında kanserden hayatını kaybeder. Cenaze törenine ailesi, Yeşilçam'da rol aldığı birçok arkadaşı katıldı. Bunlardan biri Hülya Koçyiğit'ti. Koçyiğit, onunla dostluğumuz bu zamana kadar devam etti. Ailesini çok seven, çocuklarına çok bağlı bir babaydı. Onu eserleriyle hatırlayacağız der. Kızı Bergüzar Korel ise ölümünden bir süre sonra öldüğünde göğsündeydi başım. Şimdi baba demeyi çok özledim der. Tanju Korel iki binli yıllarda birçok T V dizisinde oynayarak oyunculuk başarısını sürdürmeye devam etmişti. Birçok Yeşilçam oyuncusu işsizken Tanju Korel her şekilde rol alabilen yetenekli bir oyuncuydu. Oyunculuk dışında yönetmenliğini yaptığı belgesel filmlerde bulunuyordu. O Yeşilçam'ın uzun boylu, esmer ve bıyıklı, yakışıklı oyuncusu olarak tanındı. Yüzlerce filmde rol aldı. Her karaktere kendi özgün dokunuşunu katan bir oyuncu oldu. Kameraların önünde her anıyla çekici bir varlığa dönüştü.
Onu tanımak, geride bıraktığı filmlerini ve canlandırdığı karakterleri hatırlamaya devam edeceğiz. Kendisini saygı ve rahmetle anarken bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.